Dostlar nasılsınız? Ben çok kötüyüm. Niye kötüyüm ben? Çünkü ben final haftasına girdim. Yani inanılmaz zor geçecek bir final haftası bu. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz hiç bilmiyorum yani. Yarın on ikide sınavım var. Ne yapacağımı bilmiyorum vallahi, kafam çok karışık yani. Aynı cümleyi yirmi kere okuyorum ve o cümleyi asla anlamıyorum. Denetim sınavı var yarın, ondan sonra banka sınavı var. Yani şaka olmalı bunlar ya. Kafam hiç almıyor vallahi. Hiç odaklanamıyorum. Size göstereyim çalışma ortamımı. Ben bilgisayardan her zaman çalışırım dostlar. Ee, şöyle mesela boya, boyarım onları yani. Önemli olan notları falan. Böyle daha da gidiyor yani. Böyle gidiyor full. Çok var yani. Çok. Bu sınavlardan kurtulmamız lazım oğlum bizim. Bunlar ne kanka? Öyle yani. Anlatayım dedim size de. Farklı bir giriş oldu. Görüşürüz bakalım. Yarın görüşürüz belki. Görüşmek ister misiniz yarın? Hmm? Ne olmuş yine? Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aynen kanka. Aa yine yağmurlu. Otobüsü bekliyoruz. Oo. Vın vın. Vın vın. Geldi reis. Nereye çekiyorsun? Ah, beni çek. Geldik okula. Birazdan sınava gireceğiz. Kantine gideyim de güzel bir çalışayım azıcık. Şöyle.
Merhaba, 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 merhaba.
İşte Ulaş nerede kanka? Ulaş. Neredesin oğlum? Muhasebede vermişiz. Sabah girdiğimiz sınıf. Nasıl mutluyum, nasıl mutluyum biliyor musun? Çok mutluyum kanka. İstanbul beni bekle, geliyorum. Şimdi ikinci sınavı da verdik. İniyoruz. Bizim çocuklarla buluşacağız. Bugün C kapıya doğru iniyoruz şimdi. Ayarladık sınavları. Abone olun lan.
Ya merhaba arkadaşlar.
Yo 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 yo. Bak bak bak. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım kankam? Hoş geldin.
Eyvallah, ne yapıyorsun?
Vlog mu çekiyorsun kanka?
Tam vlogtayız şu an.
Özledim, ben bir alabilir miyim kamerayı kanka?
Al kanka tabii ki.
Kanka neyse oturalım da.
Merhaba arkadaşlar.
Takalım ya. Biraz geç kaldık, kusura bakma ya.
Sen neredeydin? Ben oraya geldim, sosladın oraya.
Ya başımıza kötü bir olay geldi, ben sana anlatacağım.
Ne oldu?
Kötü bir olay geldi ya.
Ne oldu lan? Ne oldu? Söyleseniz oğlum.
Tamam gel gel anlatacağım, çok şey.
Ha? Para var mı?
Oğlum oturup şey konuşmayacağız mı? İş konuşmayacağız. Ya kanka sorma amına koyayım ya. Kanka biz üçümüz oturuyoruz.
Çekecek o. Yaran.
İnanmıyorsan ama kanka anlatmayacağım.
Ya.
Hayır oğlum, inanmıyorsan anlatmayacağım.
Üç tane taş kafa. Ne kafası? <laughs> Bu mu bu mu?
<laughs> Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Lan bilmez miyim oğlum? Bizim lisede muhabbeti de budur.
Nereden biliyorsun? <laughs> Ne kafası kanka?
Kanka. Ne kafası kanka?
<laughs>
Ya.
Kanka nasıl gideyim oraya? Ne yapacağız? Emre ne yapıyorsun?
Kahve içiyorum.
Kanka bunu kap ben şu an anksiyete başladı bende.
Klip çekeceğiz bugün.
Moet mi olmak zorunda gibi? Şu an hani biraz şey...
Artık yapacağız bunu. Şimdi istişare ediyoruz, değil mi?
Tabii evet tabii tartışıyoruz şu an.
Muhabbetini yapıyoruz, tartışıyoruz ne yapalım, ne edelim diye. Kontaklar buluyoruz.
Toplantı şekli.
Bedir'i bugün klip çekeceğiz. Bakalım güzel bir şey olursa eğer.
Evet. Ha, biz de konuşmuyoruz.
Çok güzel bir şey olmasını bekliyoruz tabii. Ama süper bir şey olması lazım.
Ka- olması lazım değil, olacak. Yani kanka çoğunlukla sokakta çekilir. Yani onun haricinde nerede çekilir? Dediğim gibi motorun arkasında çekilir. Bu araba arabanın içinde falan çekilir. Arabanın içinde kesinlikle çekilir.
Berat ne diyorsun, olur mu?
Şeyde, şeyde çekilmez mi kanka? Yenişehir şey Kötekli'nin sonuna gidiyoruz. Soldan alt geçitten geçiyoruz ya.
Oo.
Orası grafik.
Orası
Da ışıklar daha güçlü olur. <laughs> Hesap. Nasıl oldu kanka? Onun en tepesine çıktık. Şarj aleti.
evde. Type-C yok mu oğlum evde?
Var var. Ha doğru.
Dostlar, Bedir'lere geldik şimdi.
Ormanlar.
Baksana şuraya ya. Muğla cennet kardeşim. Deniz ama on beş dakika, yirmi dakika. En azından. Aynen. Temizinden.
Rahmi Koç gibi sabah uyanırım. Bir bardak ekstramı içerim.
Oh.
Sonra Bedo bana günün bültenlerini okur.
Oh.
Sonra günün meyvesi neyse onu yerim. Sonra da okula giderim.
<laughs>
Günüm böyle başlıyor. Alperen'in burnu akıyor.
Vay, kral patates falan da yapmış.
Güzel.
Güzel şeylerin olması zaman alır.
Aynen öyle.
Alperen çek, öyle güzel ayıldın kardeşim.
Tekrar yapayım mı? Tam şu, şurada bak manzaraya karşı
Sonra Armağan deme buralara koyma falan diye.
Oh. Hayatımı çok seviyorum.
Oradan görüntü alacağım. Hesabı.
Kanka harbi manzara süper değil mi ya?
Esniyor.
Azıyla da yetinemem hayır. Sözler kaliteli sağımda Highlander. Üretmedim iki sene kafam ayık değildi. Değil olmalı bir farkım diye. Tekten aldım iki lokma. Oh artık kulaklarımın önünde sallandırdı sanki piçler.
Burada mesela böyle yaparız.
Benim bütün umutlarımı.
Evet, alsın alttan, anladın mı kanka?
Kadar da olur hani.
Mesela bir üst katta olur, ben bir alt kattan yürürüm mesela.
Mesela kanka.
Veya siz oluruz, selam veririm falan. Sonra ben kameraya şöyle bakar.
Hepsini bir montaj şekli kanka.
Şöyle falan.
Şey olabilir ya bak buraya. En alta inersin kanka sen. En alta inersin, alttan çeker seni.
Kanka o bina...
Anladın mı?
Dostlar, dostlarımız toplandı ve klip çekeceğiz hep beraber. Güzel bir gün olacak.
Çok iyi değil miydi? Ne yaptın kuzen sen? Çok iyiydi gel.
Eyvallah kanka. Çok heyecanlıyım.
Ben çok karışık.
Altına çek bak
Üstüne mont giymeli miyim?
Mont giymelisin kanka bu arada.
Giy kanka giy, soğuk olabilir.
İlk böyle bir gidelim o zaman.
Kanka çok soğuk.
Soğuk olabilir kanka.
Hava fena soğuk kanka.
Soğuk olabilir kanka.
Üşüyeceğiz bence.
Aga sen kafanda giyeceğin belirlediğin her şeyi al, orada hemen düzenle.
Kanka
Kanka şurada bir muhabbet edelim mi?
Sonunda hazırlandık.
Şurada bir muhabbet edelim.
Gitme vakti. Biz de bilmiyoruz.
Ya ey.
Yönetim ekibi Armağan Kutsal, Dündar, Enes Dündar Enes.
Yönetim ekibi.
<laughs> Oo, dışarı çıkıyoruz. İsyankarlar korusu.
İyi yapmış mı ya?
Geçen sene beyler. Geçen sene ben bu statta şampiyon oldum beyler. Burada bak son sayıyı attık.
Ya neredeyim biliyor musun? Şu an New World High School'dayız kanka.
Oy. Baksana abi şöyle çektiğimi falan düşünsene. Çok güzel çıkar be. Süper çıkar kanka, dur. Böyle yapacağız.
Kafam hayli karışık ve günde sekiz öğün duman hala geçirmiyor benim sorunlarımı. Düşüverir saplanır dediğin o çukurdan çıktım oldum track boy, artık yanılmadın mı?
Süper süper, kal öyle.
Uzak durdum kurallar ve kadınlardan, böyle inan daha rahat sorgulama kurallarımı.
Süper Emre, yapıştır.
Azıyla da yetinemem hayır, sözler kaliteli, sağımda var blender.
Lan beni niye bıraktınız orada?
Oo. Selam ver. Selam ver. Yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Devam et. Aynen.
Oğlum burası sokak mı? Basketbol sahasına niye böyle selamlaşıyorlar? Bunu koymaya
Üretmedim iki sene kafam ayık değil diye değil olmalı bir farkım diye. Kekten aldım iki lokma. Oh,
İyi akşamlar abi.
Parti kulaklarım iştir bir pioneer. İlerideyim öncelerden karakterim aynı. Bu da Azel'in Cypher. Gözümün önünde sallandırdı sanki piçler benim bütün umutlarımı. Ben gidersem bir daha dönmem emin ol. Başkasına anlatırsın bundan sonra yalanlarını. Aga agalarım sanki marangoz gibi ve içiyoruz her gece metropolü günleri. Arıyoruz bazı günler seni. O kadar da olur hani.
Of dostlar, az önce bizi ne oldu bize ya? Az önce bizi kanka polisler çevirdi. Of, bugünü de bitirdik. Sınavlı, klipli, çok güzel bir gündü, doluydu.
Hey.
Yapıyoruz bir şeyler. Güzel oluyor. Bazen iyi, bazen güzel, bazen çok güzel.
Diğer vlogta Kadir'i görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın.